Öf, şimdi kim geldi? Ama devamlı işlerim mi yine bu ya? Pepe? Bu tebeşir. Oha, vay canına.
Umarım o tebeşir bu kızdadır. Evet, bu kızda.
Bu tebeşir nasıl kullanılıyor ki?
Tamam canım, tamam, hadi bay.
Bunu gerçi...
Ahaha, artık bu kızı yakaladım. Şimdi tebeşiri alma vaktinde.
Ne oluyor? Aa, açamıyorum. Ah, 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 bunu kim yaptı? Ellerim, bileklerim çok acıyor. Tebeşir yok.
Nerede kız? Kaçmış.
O tebeşiri bulmadan dönmeyeceğim. Ne oluyor ya? Açıl kapı. Hayır.